İstanbul'da gidebileceğin en iyi devlet liseleri hangileri? Hadi gel birlikte inceleyelim. 1. Galatasaray Lisesi. Lisemiz İstanbul'un Beyoğlu ilçesinde bulunmakta ve Enderun-ı Hümayunu ismiyle 1481 yılında kurulmuş. 500 tam LGS puanı ve %0,01 yüzdelik dilimle alım yapan bir lise. Türkçenin yanı sıra Fransızca, İngilizce ve İtalyanca dillerinde eğitim veriyor. 2. Kabataş Erkek Lisesi. Lisemiz İstanbul'un Beşiktaş ilçesinde bulunuyor ve 1908 kuruluşlu. 494 LGS puanı ve %0,11 yüzdelik dilimle alım yapan bir lise. Türkçenin yanı sıra İngilizce, Almanca ve Fransızca dillerinde eğitim veriyor. 3. Atatürk Fen Lisesi. Lisemiz İstanbul'un Kadıköy ilçesinde bulunuyor ve 1982 kuruluşlu. 493 LGS puanı ve %0,20 yüzdelik dilimle alım yapan bir lise. Türkçenin yanı sıra İngilizce ve Almanca dillerinde eğitim veriyor. İstanbul'un en iyi liselerinden bahsettik. Bir sonraki şehrimizde görüşmek üzere.